Kazanacaksın.
Kazanacağım. İsmail dün Mesut Bey'e büyük haksızlık yaptığını düşünüyorum.
Keser döner, sap döner, gün gelir hesap döner. Bana yaptığını birbirlerine yapıyorlar.
Ben hak, haklarını verdim, hakkaniyetli davrandım. Onlardan da bugün aynı şekilde hakkaniyetli olmalarını istiyorum.
Ah Toprak, Allah aşkına iki aday birinciliğe uğruyor. Sana sekiz dokuz mu verirler?
Beni akılları sıra ekarte etmeye çalıştılar böyle ama başaramayacaklar. Merak etme Gürbüzcüğüm. Her şey kontrolüm altında.
Menü nasıl Mesut?
Banu'nun menüsüyle eşit diyebilirim.
Bundan toprak kokusu alıyor musunuz?
Alıyorum, var biraz.
Ama arkadaşlar bu kadar olacak. Bu da bir sunum.
Bu bir sunum değil. Ben de evde böyle kesip koyuyorum tabağıma.
Bir dilim. El lezzeti.
Toprağın yok.
Evet.
Ben el lezzetim olmasaydı birinci olmazdım zaten arkadaşım.
Şaka yapıyorsun.
Siz Osmanlı mutfağına karşı çok hassassınız.
Evet, çok seviyorum.
Çok seviyorsunuz ama anlamıyorsunuz. Ben sizin gününüze kadar sizin gerçek yüzünüzü görmemiştim. Onu da söyleyeyim buradan. Siz haksız bir birincilikle bence buraya gelmişsiniz.
Beni şaşırtan yarışmacı siz oldunuz.
Şaşırtan yarışmacıyı uzakta aramayın, hemen yanınızda oturuyor.
Zuhal Topal'la Yemekteyiz. Yarın T V sekizde.